Evet arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz ve bu farklı olacak. Başka birisi Berkay'ın evinde. Tamam. Evet, başla.
Aşağıya götür. V S mod yapmayacağız mı?
Tamam. Tamam, V S mod yapalım E S C'de. Ben tabii ki de Boris. Hadi bakalım.
Ajan. Ben seçemiyorum ya.
Tamam o zaman. Sıfır bot ve başla.
Sıfır.
Birinci. Aa, aa. Bana ne oluyor? <laughs> Hadi bakalım.
Ajan olan benim bu arada.
Tamam. Ha.
Hayır, WhatsApp.
Ne oluyor? <laughs> Hayır. Hayır.
Hadi sen git.
Hadi sen bekle. Aha balta.
Sen çok balta istedin. Aa.
Ah, ark. Ark.
Sword, sword, sword.
Aha. Aha. Evet.
Aha.
<laughs> Oh yes. Aha. Orada şey var, medical kit.
Hayır.
Aa, as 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 as. Al. Sen yan. Sen yan.
Hayır.
Sen yan. As as.
Sen yan. Sen hak ediyorsun.
Ah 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 ah.
Abo.
Sen yan. Ha, tamam mı? Ee.
Aa.
Aha öldüm.
Hehehe.
Öldüm, öldüm. Ah. <laughs> Ah ah.
Ah, ah, ah. Ne diyorsun lan sen?
Ah. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne, ben öldüm.
Ne diyorsam onu diyorum.
Ah. Oh, oh yes. Oh yes.
Oh, the winner.
Winner, winner gentleman. Bu maçta son.
O ne la?
Bilmiyorum. Ben de uydurdum işte. Benim de uydurduklarım oluyor, senin de, tamam mı dostum? <laughs> Aynı anda.
Yuhu. Bazuka, bazuka, bazuka.
Aa. Ah.
Yanmadım. İşte bu da benim balım.
Bekle ben.
Wee. Gel sen.
Aa. Ha ha.
Ah!
As as as. Sen sen geber.
Ha ha ha.
Aha draft. Aha aha aha.
Ee, bir maç daha geliyor.
Aha. Bir maç daha sonra bitti. Çünkü ben yeneceğim kesin. Aha. Sen neşeli sakızlarda gel. Gel. Aha. Aha. Ne oluyor, bekle. Biraz.
<laughs> Git anca ateş.
Evet, anca ateş. Çünkü ben ateş.
Tamam, al sana shotgun.
Ben ateş. Ben ateş. <laughs> Ananı satayım. Aa! Evet, evet, yanacak, yanacak. Fiti, fiti.
Bazuka geldi, o ne ya?
Hmm.
Oha.
Nasıl şey yapıyordun lan?
Vur la.
Bazukayla cidden ha, cidden ama söylesene.
Oo, uçak. Ne bileyim, ne sorduğunu anlamadım.
He, sonra sen yapıyordun ya demin. Aha, şimdi bu son maç.
Yanarak öldüm. Bir oyun daha geliyor.
Bu son maç. Aha bak, nerelerde doğuyorum ya?
Vurma tuşunu karıştırmışım lan.
Nere, nerelerde doğuyorum? Aha.
Güzellerde doğuyor.
Evet, çok güzel. Aa, aa, <laughs> kafam.
Elimdeki silah ne?
Kafam yanıyor kanki, kafam. Gel bak bir. Reklam. Reklam yapıyoruz Pampi. Ah.
Sen alma.
Ah, ne sword'um var?
Ne diyorsun lan sen?
Söylesene.
Bak yukarıdan gözüküyor. Aa! Hayır. Ah!
Geliyorsa yakın dövüş.
Hadi al yakın dövüş.
Tamam, bitti. Hadi bakalım.
Düello ister misin?
Ha sonra. Tamam sonra. Astas. Evet. Kapanıyoruz. Evet.
Ah, en sonunda.